Evet arkadaşlar. Kuvvetli asit ve bazların nötrleşme tepkimelerinde gerekli asit ve bazın mol sayıları tesir değerlerine bakılarak da bulunabilir. Asitlerin formülündeki H sayısı aynı zamanda tesir değerlidir. Bak 2H varsa tesir değerliği 2'dir. 1H varsa tesir değerliği 1'dir. 1OH varsa tesir değerliği 1'dir. 2OH varsa tesir değerliği 2'dir. Evet. Örneğin demiş hidroklorik asidin tesir değerliği nedir? 1'dir. Tabii şunu unutmayın arkadaşlar. Tesir değerli bir asidin kuvvetini belirlemez. Tesir değeri 3 dediğimiz zaman asidin o en kuvvetli asittir diyemezsin. Bir asidin kuvvetli, bir bazın kuvvetli olduğunun belirtisi nedir? %100 suda iyonlaşma ölçüsüdür. Eğer bir asit veya baz suda %100 iyonlaşıyorsa bu kuvvetli asittir veya kuvvetli bazdır diyebilirsin. Tesir değerliğiyle asidin kuvveti veya bazın kuvveti arasında bir ilişki yok. Bunu unutmayın. Tamam mı? Evet. Sodyum hidroksit, sülfürik asit. Bakın bunun tesir değerliği 1, bunun tesir değerliği 2. Nötralleşmenin tam olması için ne olması lazım? Tesir değerliğini 2 ile çarparsam 2, 2 oldu. Ne oldu? Nötrleşme tam oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Evet, hemen bunları denkleştirelim. Hemen bunları denkleştirelim sevgili arkadaşlar. Bakın 1'e 1 girmiş değil mi? Tepkime denk. Sodyum klorür artı su. Dikkat edin 2'ye 1 girmiş. O zaman bunun katsayısı ne olacak? 2 olması lazım. Kalsiyum nitrat artı su çıkar arkadaşlar. Dikkat edin 2'ye 2 girmiş. Bu şekilde olacak. Herhangi bir rakam yazmanıza gerek yok. Baryum sülfat artı 2 mol su. Dikkat edin 1 OH 3H. O zaman katsayısı ne olacak? 3 olması lazım. K3PO4 artı su arkadaşlar. Buradan 3 tane H2O. Dikkat edin 1'e 1 CH3COONA artı su olur. Dikkat edin 2'ye 3. O zaman ben bunu 3 ile bunu 2 ile ne yapıyorum arkadaşlar? Çaprazlama yaptım. Baryum fosfat Ba3PO4 2 artı 6 su. Gördüğünüz gibi 3 kere 2 6 hidrojen burada, 6 hidrojen burada ne yaptı? 12. 12 hidrojen. Evet. Dikkat edin, 3 OH 2, bunu 3 ile, bunu 2 ile Al2 SO4 3 artı su arkadaşlar. 6, 6 da burada hidrojen. Şunu 6 ile. Evet. Dikkat edin, 1 OH 2, bunu 2 ile, değil mi? 2 OH 2H. Nötrleşme tam oldu. K2SO4 artı 2 tane su oldu arkadaşlar. Evet. Tuz oluştururken şuna dikkat edeceksiniz. Tuz oluştururken asitten anyon geliyor, bazdan katyon geliyor. Bunu unutmayın. Tamam mı? Evet. Zaten orada katyonu ve anyonun yüklerini bildiğin zaman çaprazlama yapıyorsun ve tuzu otomatikman oluşturuyorsun zaten. Eğer yükler mutlak değerce eşitse yan yana yazıyorsun. Mutlak değerce farklıysa çaprazlama yapıyorsun. Yani tuz oluştururken katyonun ve anyonun yükleri mutlak değerce eşitse yan yana yazıyoruz. Değil mi? Bakın artı, baryumun yükü artı 2, sülfatın yükü eksi 2. Baryum artı 2, sülfat eksi 2. Mutlak değerce aynı olduğu için ne yaptım? Yan yana yazdım. Ama mesela bak burada da öyle. Sodyumun yükü artı 1, klorun yükü eksi 1. Mutlak değerce artı 1 eksi 1. Mutlak değerce eşit, ne yaptım? Yan yana yazdım. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar alüminyum ve sülfat. Alüminyum yükü artı 3. Alüminyum yükü artı 3. Alüminyum artı 3. Sülfat eksi 2. Mutlak değerce farklı olduğu için ne yaptım ben? İşarete bakmadan sayıları çaprazlama yaptım. Al2 SO4 3 oldu. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Hemen şu soruya bakalım. Evet, herkes çözmeye çalışsın. İlk önce reaksiyon denklemini yazacaksınız. Sülfürik asit artı potasyum hidroksit. Bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Hocam önce asidi mi yazalım sonra bazı mı yazalım? Keyif sizin arkadaşlar. Önce asidi de yazsan olur, bazı da yazsan olur. Hiç önemli değil. Önemli olan denk bir şekilde yazmak. Bizim için en önemli kural o. Bakın 2'ye 1 var değil mi? Dolayısıyla 2 tane OH olması için ne olması lazım? Katsayı 2 olması lazım. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar yani 1 mole 2 mol nötrleşiyor. 1 mole 2 mol nötrleşiyor. Bizim elimizde 0,4 mol var. Bundan 0,4 mol girerse bundan kaç girmesi lazım? 0,2 mol oranında girmesi lazım. Yani kaç mol sülfürik asit gerekir arkadaşlar? 0,2 mol sülfürik asit gerekir. Cevap B şıkkı. Evet. Şu soruya bakalım.
Şimdi bakın. Bundan 0,5 mol girmiş. 0,5 mol girmiş. Şimdi eğer bundan kaç girmiş? 1 mol girmiş. Değil mi? 1 mol girmiş. Yani bunda 2 tane H varsa bunda bir tane yapısında bir tane OH olmalı. Bir tane OH varsa arkadaşlar X sodyum hidroksit olabilir. Sodyum hidroksit olabilir. NaOH olabilir. O X'in yerine NaOH yazalım. Şimdi bakın. Bunun katsayısı kaç olmalı? 2 olmalı değil mi? Çünkü 2H'a 2OH olmalı. Evet, 0,5 ise bundan kaç olmalı bu? 1 değil mi? Bak 1'e 2, 0,5'e 1 olur. Evet. X sodyum hidroksit olabilir mi? Olabilir. Tepkime sonunda H iyonu sayısı OH iyonu sayısına eşit olur. Evet doğru. Nötrleşme gerçekleşti. Tepkimede oluşan tuz potasyum sülfat ise X maddesi potasyum hidroksittir demiş. Evet bakalım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle yapalım. Onu da şu denklemi şuraya yazalım. Sülfürik asit. Üçüncü için yazıyorum. Potasyum hidroksit olursa arkadaşlar ne oldu burası? Şu 2 K2SO4 artı su çıktı. Değil mi? Bakalım. Oluşan tuz potasyum sülfat olursa diyor potasyum hidroksit olur diyor X maddesi. Evet o da doğru. Çünkü bir tane OH var yapısında. Yani tek OH'lı bir baz burada olabilir. Potasyum hidroksit de olabilir, sodyum hidroksit de olabilir arkadaşlar. Sadece bize tuzun ne olacağını vermesi lazım ki ben ona göre net bir cümle söyleyeyim. Potasyum sülfat olursa potasyum hidroksit olmalı. Potasyum nitrat çıkmışsa da ne oldu arkadaşlar? Düzeltiyorum. Potasyum sülfat çıkarsa, evet. Bakayım. Sodyum sülfat çıkarsa sodyum hidroksit. Potasyum sülfat çıkarsa potasyum hidroksit reaksiyona girmedi. Evet bu şekilde arkadaşlar NaOH olabilir. Doğru. Nötrleşme tam olduğu için bu da doğru. Potasyum sülfat çıkarsa diyor bu olur diyor. Evet o da doğru. Değil mi? Evet. 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisinin sulu çözeltisi hidroklorik asitle nötralleşme tepkimesi vermez diyor. Bu bir asit. Dolayısıyla arkadaşlar asit de ne yapmaz? Nötralleşme tepkimesi vermez. O zaman asidi bulalım hemen. Evet. C şıkkı değil mi? Asetik asit. Zayıf baz, bazik oksit, bazik oksit, baz. Değil mi? Burada arkadaşlar bu asit. Dolayısıyla nötralleşme tepkimesi vermez. 1, C şıkkı. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci soruya bakıyoruz.
Evet, aşağıdaki maddelerden hangisiyle hidroklorik asidin tepkimesi sonucunda tuz oluşmaz demiş arkadaşlar. Dolayısıyla asitle baz reaksiyona girdiği zaman ne oluyor? Tuz oluşuyor. Dolayısıyla asitle asit tepkimesi var mı ona bakacağız. Bu bir asit. Bakın arkadaşlar, bu da bir asit oksit. Asit oksit olduğu için arkadaşlar ne yapmaz? Tuz oluşturmaz. Dolayısıyla 2 Edirne olacak. Üçüncü soruya bakıyoruz. Evet, üçüncü soruda amonyak gazı aşağıdaki maddelerden hangisiyle tepkimeye girdiğinde nötrleşme tepkimesi gerçekleşir diyor. Amonyak gazı arkadaşlar bir bazik karakter. Dolayısıyla benim neyle nötrleşme tepkimesi vermem lazım? Bir asitle reaksiyona girmem lazım ama çözelti halinde olması lazım asidin. Yani sulu çözeltide olması lazım. Sulu çözeltide asit nerede var sevgili arkadaşlar? D şıkkı. Sülfürik asit. Değil mi? Evet. Dördüncü soruya bakıyoruz. Evet, hemen buna bakıyoruz. Evet, ilk önce reaksiyon denklemini yazmamız lazım. 2 mol sülfürik asit içeren sülfürik asit artı sodyum hidroksit reaksiyonu. Buradan sevgili arkadaşlar dikkat edin. 2 tane H var, 2 tane OH olması lazım. Katsayı 2 olacak. Tuzumuz Na2SO4, sodyum sülfat artı su. Evet, buradan dikkat edin arkadaşlar. 1 mol ile 2 mol reaksiyona girmiş ama benim elimde ne var? 2 mol sülfürik asit var. Bundan 2 mol girerse bundan ne girmesi lazım? 4 mol girmesi gerekiyor. Yani 4 olacak. Dördüncü sorumuz arkadaşlar A şıkkı. Evet, beşinci soruya bakıyoruz. Evet, sizler de bir okuyun soruyu. <laughs> Hangileri doğrudur diyor. Hangileri doğrudur? X, Y oksitlerinin suda çözülmeleriyle iki ayrı çözelti hazırlanıyor. X çözeltisinde pH değeri 8. X çözeltisinde pH değeri 8 ise X nedir arkadaşlar? Bazik karakterdir. Bazik karakter. Y çözeltisinde ise pH değeri 6'ymış. O zaman Y nedir arkadaşlar? Asidik karakterdir. Asidik karakter. Asidik karakter. X karbondioksit olabilir demiş. Hayır, karbondioksit bir asit oksittir. Dolayısıyla X bazik karakter olması lazım. Bir yanlış. Biri eleyelim arkadaşlar şıklardan. Bir gitti. Y amonyak gazı olabilir demiş. Ama Y asidik karakter olmalı arkadaşlar. Çünkü pH değeri 6. Bu baz. Dolayısıyla 2 de olmayacak arkadaşlar. 2 de gitti. Evet. X, Y çözeltileri karıştırıldığında nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Doğru. Sonuçta bazik karakterle asidik karakter reaksiyona giriyor. Nötrleşme tepkimesi olur. Yani 5C arkadaşlar. Altıncı soruya bakıyoruz.
Altıncı soru. Evet. Oda koşullarında pH'ı 7 olan bir çözeltide aşağıdakilerden hangisi çözülürse pH değeri azalır diyor. Şimdi pH değeri arkadaşlar neymiş bir çözeltide? 7'den büyükmüş. Yani bazik karakter. Çözeltimiz bazik karakter. Ben bu bazik karakterin üzerine bir asit karakter koymam lazım. İlave etmem lazım ki pH ne olsun arkadaşlar? Düşmesi lazım. Asit karakter. Unutmayın. Asit karakter ilave etmem lazım. Baz. Bazik oksit. Baz. Bazik oksit. Bu nedir arkadaşlar? Asit oksit. Yani bazik karakterin üzerine bir asit oksit ilave edersem pH değeri ne olur? Azalmaya başlar. Yani 6. soru nedir? B şıkkıdır. Gelelim 7. soruya arkadaşlar. 7. soru. 49 gram sülfürik aside kaç mol sodyum hidroksit tepkimeye girdiğinde ortam nötr olur diyor. Bakalım. Sülfürik asit artı sodyum hidroksit. Evet, bu reaksiyon, dikkat edin, 2 tane H var, 2 tane OH olması lazım. Na2SO4 sodyum sülfat artı 2 su. Evet, buradan sevgili arkadaşlar bakalım. İlk önce elimizdeki sülfürik asidin molünü bulalım. 49 gram. Sülfürik asidin molü arkadaşlar 49 gram. Verilen ağırlık 49 gram bölü sülfürik asidin mol ağırlığı 98 gram bölü moldür arkadaşlar. 98, 98 ne yaptı? 0,5. Şimdi 1 mole 2 mol giriyor mu? Normalde reaksiyon denklemine göre 1 mole 2 mol giriyor. Ama benim elimde ne kadar sülfürik asit var? 0,5 mol. Bundan 0,5 mol varsa arkadaşlar, bundan 0,5 mol varsa bundan kaç mol girmesi lazım? 1 mol sodyum hidroksit reaksiyona girmesi lazım. 1 mol sodyum hidroksit reaksiyona girmesi lazım. Yani cevabımız C şıkkı olur. Evet. 8. soru. Evet, 8. soru sevgili arkadaşlar. Sülfürik asitle sodyum hidroksitin molleri eşitmiş ve tam verimle reaksiyona giriyormuş bunlar. Reaksiyon denklemini tam ve denk yazmak zorundayız. Aksi takdirde hatalar olur. Evet. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Normalde 1 mole 2 mol giriyor değil mi? Bizim mollerimiz eşitmiş. Yani ikisi de 1 mole 1 mol olsun.
1 mole 1 mol olsun. Ama bundan 1 mol girerse bundan kaç girmesi, daha doğrusu bundan 1 mol girerse bundan 2 mol girmesi lazım. Ama elimizde 2 mol yok. Yani sodyum hidroksit nedir? Sınırlayıcıdır arkadaşlar. Sınırlayıcıdır. Değil mi? Dolayısıyla 1 mole 1 mol girmez. O zaman şöyle yaparız. 1 mole 0,5 mol girer. 0,5 mol artar. Değil mi? 1 mol sodyum hidroksite 0,5 mol girer. 0,5 mol sülfürik asit artar. Burada sodyum hidroksit nedir sevgili arkadaşlar? Sınırlayıcıdır. Sınırlayıcı bileşen sodyum hidroksittir. Olay sonunda ortam nötr olur diyor. Ortamda artan olduğu için arkadaşlar evet bir reaksiyon gerçekleşir. Nötrleşme tepkimesi olur ama bir de artan var. Artan sülfürik asit var. Artan sülfürik asit ne yapar? Ortama rengini verir. Yani ortam nötr olmaz. Nötrleşme tepkimesi gerçekleşir ama ortam nötr olmaz. Asit rengini verir. Dolayısıyla o ortam nötr cümlesi arkadaşlar yanlıştır. Nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Evet, reaksiyon gerçekleşir. Nötralleşme tepkimesi olur ama ortamda asidik karakter fazla olduğu için ona göre rengini verir. Cevap 1 ve 3 olacak. 8C arkadaşlar. 9. Oda koşullarında 0,5 mol sülfürik asit içeren sulu çözeltiye aşağıdakilerden hangisi ilave edildiğinde ortamın pH değeri 7 olur diyor. Bakalım sülfürik asit arkadaşlar. Sülfürik asit artı bir kere asitle ne reaksiyona girmesi lazım? Baz reaksiyona girmesi lazım ki nötrleşme olsun. Bu tuz. A şıkkı gitti arkadaşlar. Bu asit. Bu da gitti sevgili arkadaşlar. Şimdi en fazla baryum hidroksit var. Baryum hidroksit var, sodyum hidroksit var. Baryum hidroksit reaksiyona sokalım. Buradan dikkat edin. 2 tane var, 2 tane var. Yani reaksiyon katsayıları aynı. Buradan denklem baryum sülfat artı 2 mol su şeklinde tamamlanır. Bakalım. Elimizde ne varmış arkadaşlar? 0,5 mol sülfürik asit var. Bundan 0,5 mol girerse bundan da ne girmesi lazım? 0,5 mol girmesi lazım. 0,5 mol baryum hidroksit cümlesi doğru cevabımızdır arkadaşlar. 9 C. Gelelim 10. sorumuza. Evet. Kapta bulunan sodyum nitrat çözeltisi X ve Y maddeleri arasında gerçekleşen nötralleşme tepkimesi sonucunda oluşmuş. X'in kırmızı turnusola etki etmediği. Demek ki X arkadaşlar nedir? X kırmızı turnusola etki etmiyormuş. Ne olabilir sizce? X Asittir değil mi? Evet. Asitler mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Kırmızı turnusola etki etmez. Dolayısıyla X nedir arkadaşlar? Asittir. X asit karakterdir. Y ise kırmızı turnusolu maviye çeviriyormuş. Demek ki arkadaşlar Y nedir? Bazdır. X'in asit, Y'nin baz oldu. X asit olacak. X asit olacak. Şu X'i gitti arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla oluşan tuz neymiş? Sodyum nitratmış arkadaşlar. Yani reaksiyona girenler arasında hem sodyum olacak hem nitrat olacak. Sodyum ve nitrat. Burada nitrat var ama sodyum yok. Bu gitti arkadaşlar. Sodyum yok. Gördüğünüz gibi sodyum ve nitrat var. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. 10 Edirne. 11. Bir miktar saf suda eşit mollerde sodyum hidroksit, nitrik asit ve hidrojen klorür maddelerin çözülmesiyle hazırlanan bir çözelti ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur demiş. Bakın sevgili arkadaşlar, bir kere ortamda sodyum, OH böyle iyonlarını ayrıştıralım. Evet, böyle iyonlarını ayrıştıralım. Bir kere ortamda baz var, asit var, asit var. Asit fazlalığı var. Asit fazlalığı olduğu için pH 7 olmaz. Değil mi? 1 gitti. Evet. Dolayısıyla hidrojen iyonu konsantrasyonu, hidroksit iyonu konsantrasyonundan nedir? Daha doğrusu mol olarak nedir? Fazladır arkadaşlar. Hidrojen iyonu mol sayısı, hidroksit iyonu mol sayısından nedir? Fazladır. Bakın 1, 2, bir tane OH var. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle düşünün. Bu bunu nötrledi. Ortamda ne var? Sodyum var, nitrat var, H artı var, klor eksi var olur. Değil mi? Dolayısıyla 2 doğru. Hidrojen iyonu mol sayısı hidroksit iyonu mol sayısından daha fazladır. Çünkü asit miktarı daha fazla arkadaşlar. Ortamda en az bulunan iyon OH'tır. Evet, o da doğru. Çünkü arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam sodyum da bir tane, OH da bir tane ama OH'ın bir tanesini H artı ne yaptı? Nötrleştirdi. Buradan nötrleştirdi. Geride ne kaldı mesela? Sodyum artı nitrat, H artı klor eksi. OH eksi de var ama diğerlerine göre arkadaşlar nötrleşmeden dolayı miktarı azalmıştır. Yani 3 de doğru. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 2 ve 3. Gelelim 12. ve son sorumuza.
Bir miktar saf suda X maddesinin çözülmesi sırasındaki pH değişimi bu şekilde verilmiş bize. Hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Hangisi olamaz diyor. Dikkat edin. pH ne oluyor? Azalıyor. Yani ortamın asitliği artıyor. Ortamın asitliği artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben ortama ne ekliyorum? Asit karakterde bir madde ekliyorum. Dolayısıyla bu asit oksit olabilir, asit oksit olabilir, asit oksit olabilir, bazik oksit olamaz, asit olabilir. Dolayısıyla cevabımız 12D arkadaşlar. Bu grafiğin elde edilmesi için ortamı ben D eklersem, yani kalsiyum oksit bazik karakter eklersem bu grafik elde edilmez. D şıkkı yanlış cevap. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.